Artık hiçbir şey durmuyor zaten üstümde. Yakışmıyor. Çok kilo aldım tabii.
Sen bir de benim gözlerimden görebilsen kendini. Senin şikayet ettiğin bu beden bizim çocuğumuzun yuvası. Şimdi en güzel halindesin. Herkes yukarı. Cevahir konağa geliyormuş. Çabuk.
Ne yapacaksın?
Ailemi koruyacağım. Sen de burada durarak bebeğimizi koruyacaksın. Sen benim karımsın. Güçlü olacaksın.
Karabey erkekleri Cevahir'e eğilmez. Gelsin bakalım o eşkıya. Geleceği varsa göreceği de var.
Cevahir, sınırı yok onun. Gözü çok kara. Düşmanlığı çok büyük, çok kirli.
Kan Çiçekleri yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.